Alo kanka. Alo kanka.
Efendim kanka, ne oldu?
Gel gel biraz gezelim.
Arabalarla mı?
Evet.
Oo, yeni araba almıştım. Bakarsın zaten. Bir iyi. Geliyorum kanka, dur.
Tamam.
Aa, yakında buradasın zaten. E neden çağırdın ki? Gelebilirdin aslında kanka.
Yok.
Neden? Boş boş yapmasaydın.
Yok.
Kanka dur, geçtin beni ya.
Hemen arabamı tamir edeceğim.
Gel arkadaş. Ya kanka bir gel arabama bakarsın bir ya.
Ne? Bakayım.
Kamar aldım yeni ya, efsanevi.
Ne?
Geliyorum, araba birazcık çok.
Sen biraz yavaşsın bile.
Evet, bir geri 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 gidiyorum çünkü.
<laughs> Geri. Ne gidiyor?
Nasıl yolda da gidiyorsam artık. Geldim. Dur dur, oradaki benzinliğe çek, bakarız arabalarımıza. Sen Koenigsegg mi aldın?
Evet.
Nasıl becerdin lan arabayı?
Allah aldım. Ben de
Uz- Çok az kişilere Koenigsegg verin. Çek bir arabayı kenara.
çektim.
Bak iyi bak arabama. Artık çok iyi ar kanka araba, bak bak.
Tamam bakalım. Ay benim, benim kapım da çok güzel.
Bak. Bak arkaya hoparlör falan yaptırdım.
Güzel.
Güzel yaptım yani. Şampiyon logosu da var.
Güzel.
Daha yeni.
Dur dur zıplayayım.
otuz üç kilometre yaptı.
Dur dur ben zıplayacağım arabamı.
Seninki de güzelmiş. Bak ben şınav çekebiliyorum.
Gel.
Bak. Bak şunu şınav çekeceğim. Hop bir, hop iki, hop üç, hop dört.
Ben de dans edeyim mi?
Hadi gel gel, boş yapmayalım, gidelim.
Nasıl alkışladım seni.
Aa, ben lastik yapmayı unutmuşum.
Ay ay ay. Ben arabamı, arabamı tamir etmeye.
Aa, yeterince lastik benim. Hadi kanka yürüyelim.
Ya arabamı tamir etmeye gideceğim ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu seride artık ee, arkadaşımla geziyoruz. Gerçek hayat gibi oynuyoruz. Bakın. E, lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Car parking bile oynuyorum.
Arkadaşlar ka kankam artık çok oynamıyor.
Unutma.
Ama ben oynuyorum.
Ben Minecraft oynuyorum.
Arkadaşlar bir de yeni araba aldım. Hayırlı olsun diye aşağılara yazarsanız lütfen teşekkürler.
Ben tamir edeceğim.
Ee, şimdi devam ediyoruz. Ya kanka neden girdim buraya ya?
Ben aldım. Ben benzin doldurdum ben.
Benzin mi dolduruyorsun? Dur geleyim ben de.
Evet doldurdum.
Ya dur kanka ya.
Valla.
Balık tutmaya gidelim mi?
Ya şu anda ben gitmeyeyim. Ben ben arabama daha çok şey yapacağım da bir tane son bir şey kaldı. Ona zaten
Ee, arabayı yani bir şey takma mı lazım?
evet.
Benim zaten arabayı yaptırdım. Güzel de gidiyor. Tamam ben seni bekliyorum, gelirsin.
Tamam tamam.
Gelebiliyor, konumu atarım.
Tamam.
Buradayım.
Gidelim. Hoppa. Bir kankamı beklemem lazım be.
Tam da burada. Gel bakalım.
Kankamı beklerler. Ya bu kankam da ne zaman gelecek? Dur bir arayayım şunu ya. Alo kanka.
Tamam tamam tamir ettim, geliyorum.
Tamam hadi hadi bekliyorum. Kankasını beklerler. Ya kanka ne zaman geleceğim be?
Geliyorum. Tamam tamam geldim.
kırk saattir bekliyorum seni ya.
Yok otuz var.
Ben, ben balıkları tutuyorum.
Tamam tamam.
Şöyle dur jet ski at, atlayayım da balık tutacağım.
Havyar hazırlayayım. Hayır. Havyar.
Yok ya ne alaka, balık balık yumurtasını ne yapalım biz ya? Şimdi balık yiyeceğiz.
Yok yok. Havyar.
Yok havyar falan yemeyin. Hop attım ben balıkları tutuyorum.
Havyar severim.
Hadi hadi balıklar gelin gelin. Aha bir tanesi geldi. Bir tane daha lazım bize. Hop. Hadi yakaladım. Güzel.
Ben de turşu
Şuradan çıkmam lazım. E sen de şey turşu hazırladın mı? Gel bizim arabada yiyek ya.
hazırladım. Vay.
Gel kanka.
Ben oturarak yiyeceğim.
Aa mantıklı.
Ya da maymun gibi.
Oturak.
Ya, ya da maymun gibi.
Yok yok yok. Aa ben yiyorum. Oh dam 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 dam. Oh güzel güzel güzel.
Ya ben şu anda yemeyeceğim. Ben sonra yiyeceğim.
Dur ben yiyorum.
Bay bay, ben çok acıkmadım.
Oh yedim ben.
Ben bir yere gidiyorum, hadi bay.
Ya kanka dur dur ya. Daha gezinmemiz lazım.
Ton balığı lazım önce.
Ya gel bir markete gidelim be adam.
Ben hiç gitmiyorum.
Ya bir gel market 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 lazım olacak.
Bence de.
Market var mı ki burada ya? Ya gel şelaleye gidelim. Hiç gitmiyoruz he.
Şöyle. Evet.
Yemin ederim. Bir aydır gitmedim ben. Sen gittin mi?
Vallahi ben bir kez gitmiştim.
O ben iki kez üç kez gittim de yani çok gitmedim.
Ben sen yokken bile.
Oo ben, ben yokken gittiğim var.
Evet.
Vay adam vay.
Hem de şey bile.
Şöyle arabaları çekelim şuraya. Gel. Aslında ileriye mi çeksek? Çekek bir.
Hem de iki tane vardı ha.
Çekek çekek.
Ben iki tane görmüştüm fışkiye.
Oo güzel. Dur şurada mı? Ha şuradaymış.
Oh geldim.
Gel gel.
Yüzeyim mi?
Yok yok gel şuraya ya.
Ya ben yüzeceğim ya.
Arabayı şuraya çekiyor.
Ben yüzeceğim yerine. Oh şey.
Hoppa.
İçmek.
Hoppa.
Hı. Aa, araba.
Bu serinin gelmesini istiyorsanız beş like bir abone istiyorum.
Değil mi dönerci var?
Ya kanka dönerciye mi gidiyorsun ya? Dur geleyim dur geleyim ben de yeriz beraber.
Evet ya. Evet.
Ben, ben öderim.
Yok yok.
Kardeş ben öderim, sıkıntı yapma ya. Dur bir arabayı tamir etmem lazım. Sen git ben gelirim, konum, konumu at bana telefondan hemen.
Tamam. Tamam. Şu anda atacağım. Tamam.
Arabayı durdur at.
Tamam. Attım.
Aa arabam uf.
Tamam. Attım ben kolumu sana.
Tamam. Birazcık arabada hasar yedim de.
Tamam. Birazcık uzak yani dönercide.
Dönerci uzak mı? Ee, birazcık.
Birazcık uzak biraz.
Tamam tamam benim benim motor güçlü de.
E, bayağı çok uzak değil ama yine de uzak.
Tamam bir sıkıntı ama hızlı gelirim ben sana doğru.
Yani.
Bu da gelirim bile bence.
Ama yakın olabilir sana. Şimdi.
Kanka ya bir şey söyleyeceğim. Bizim daha evlerimize gitmemiz lazım.
Evet ya. Çok uzakta onlar da.
Onlar da efsanevi uzaklıktalar.
Böyle, böyle e, ben o nerede olduğunu bile hatırlamıyorum o şeyin.
Aa arabamı yaktı bitiyor. Ara, arabama yaktı almam lazım kanka.
Ben de vallahi alır. O zaman benim benzin daha var.
Şöyle. Abicim birazcık benzin doldurun da çok istemiyorum.
Ben
Şöyle geri vitese takalım.
şöyle birazcık daha dağa tırmanmak lazım çünkü çok zor.
Ha bu kadar yeter. Yok yok arabayı pisletmeyelim şimdi ya boş boş yere. Zaten zaten
Hayır dönerci dönerci zaten dağda.
nasıl dağda ya? Saçmalığa bak kanka.
Bak ben dağa yapacağım.
Dönerciye giderler. Kanka sonunda geldik ya. Vallahi yaptık ha.
Evet.
Gerek bir de bir yek sonunda be. Acıktım.
Şey, ben aldım.
Yemekleri de alırlar. Vallahi kanka dönerleri yediğimiz iyi oldu da ben arabada yiyeceğim ya. Hepsini bitiremedim. Şurada yiyeyim.
Yok ben şu anda yemeyeceğim. Ben şu anda yemeyeceğim de.
Tamam gel bir benzin doldurak.
Çünkü ben balıkı da yemedim şu ana kadar hiç aç değilim.
Harbi ben o kadar aç değildim ama birazcık acık.
Ben hiç aç değilim de.
Ben aslında patates yerim. Çok seviyorum patatesi ben de. İkinci bölüm için beş like bir abone istiyoruz. Görüşürüz ve bay bay.